Kolay gelsin Saime. Türk kahvesi mi yapıyorsun?
Evet, Türk kahvesi yapıyorum onlara.
Türk kahvesi tercih etmenin özel bir nedeni var mı?
Çünkü ben Türk kahvesini çok seviyorum. Evet, herkesin yöresine göre bir kahve çeşidi vardı. İki gündür içiyoruz. Bence ben Türk kahvesini daha doğru buluyorum.
Kahvenin yanında başka bir şey var mı?
Çikolata vereceğim dış ses. Fındıklı drajeli çikolata.
Aa, şaka gibi. Üçüncü gündeyiz ve aynı su bardaklarından sende de var.
Evet, ben çok beğeniyorum. Zaten arkadaşlarımıza da yorumumu yapmıştım.
Ama sen iddialı olduğunu söylemiştin. Şimdi aynı bardağı kullanmak sıkıntı yaratabilir bence.
Uğratmayacağını düşünüyorum. Çünkü benim sunumum farklı. Tabii ki de bardaklarımız aynı olabilir. Ama sunumum farklı, evim farklı. O şekilde.
Kahve de bir türlü pişmek bilmedi.
Uzun sürüyor çünkü biraz. Közde yapıyorum bu arada Türk kahvemi ben.
Közde kahve lezzeti veriyor mu gerçekten?
Yani bana anımsatıyor. Ben çok beğeniyorum. Bakalım arkadaşlarımız ne diyecek?
Burnuma közde kahve kokusu gelmedi. Bildiğin makinede yapılmış kahve kokuyor bu.
Dış ses ne yapabilirim mesela?
En azından cezvede yapabilirdin. Neyse ben içeri geçiyorum, salonda görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. Ha, geldi geldi gelinimiz de. Kahve mi acaba hazırlamış?
Mihriban, bakalım seveceğin bir içecek geliyor mu?
Bakalım dış ses söylemiştim ama inşallah bana da ayrı bir şey yapmıştır.
Şuradan uzatabilir miyim?
Tamam, tamam ya. Ah.
Aldık canım.
Heh.
Sana da çok
Buyurun.
Bu kimin?
zahmet oldu vallahi.
Ee, onu bu tarafa alayım ben.
Ben kucağıma alacağım galiba.
Al hayatım.
Alayım.
Digonun var mıydı Saime?
Sehpa da getiriyorum hemen kızlar bir tane.
Sehpa da mı getiriyorsun?
Tamam. Yok, uzanabilirim eğer daha.
Getir bana.
İstersen biz alalım.
Yok, getirebilirim.
O da bir yarım saate gelir Aslı Hanım.
Sus.
Dış ses uzatsın.
Eteklerinden biz şu an.
Ne yapsın dedim, zor olacak dedim ama eziyet oldu, vallahi eziyet oldu.
Evet, eziyet oldu.
Değil mi?
Kahveler soğudu zaten.
Heh, gel hayatım.
Şöyle bırakayım.
Şöyle ver arkadaşına.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Tamam. Ay düşecek diyor o bardaklar, ödüm kopuyor. Bunlardan bir ne zaman vazgeçeceksiniz bu uzun bardaklardan
Bunu da merak
Şu an
kızlar?
ediyorum.
çok trend.
Şu an çok trend.
Evet.
Bayağı trend gerçekten.
Ben beğenmiyorum.
Üç gündür aynı bardaklar
Net yani.
Evet evet, herkeste
bayağı trend.
Beğenmiyorum.
var.
Tamam, trend diye hevesinizi alın.
Kullanın ama yok yani. Bu nereden çıktı yani? Bunda ama çok zor getiriyorsunuz. Zorlanmadım. Allah için söyle Saime.
Evet, zorlandım.
Bir de elbisesi var diye ondan da
Ha?
Evet.
Ben korktum açıkçası aslanım.
Elbiseden dolayı biraz zorlandım.
Değil mi? Bu moda değişsin.
Evet. Aynen değilsin.
Tutun kadehleri. Tutun kadehleri. Hep birlikte bu moda değişsin.
Değilsin.
Değilsin.
Değişsin bu moda.
Değilsin.
Değişsin.
Değilsin. <laughs>
Biz kahve yanına kısa bardak istiyoruz. Kısa bardak istiyoruz.
Kısa bardak istiyoruz.
Kısa bardak istiyoruz.
Bir daha kısa bardak istiyoruz.
Kısa bardak istiyoruz.
Kısa bardak istiyoruz.
Aynı bardağı ben de kullandım. Kimin hangi bardak kullanacağını ben de bilemem. Hani burada yanlış buluyorum. Çünkü ben onları özenerek kendileri gelecekleri için özel bir şekilde aldım. Haberim olsaydı gerçekten almazdım, kullanmazdım. Bu kadar dile düşeceğini bilseydim eğer.
İçelim o zaman suyumuzu.
Su mu aslanım bu?
Hı hı.
Ha, ben rica etsem soda alabilir miyim aslanım?
Ben de soda.
Bence
Vallahi ben burada soda içmeyin. Şimdi bu gelin bir daha giderse ben burada bayılacağım.
Ben istiyorum ama aslanım ya.
Ama şimdi bir şey e, söyleyebilir miyim?
Soda mı istiyorsun?
Evet eğer şöyle, evet aslanım ben kahve
Israrla istiyorsun.
Aslanım sadece kendisi su seviyor kahvenin yanında.
içemiyorum en azından. Evet.
Biz soda seviyoruz. Onu bize sunabilirdi.
Ee,
Kendi yine su alabilirdi bence.
Peki su içmiyor musunuz yani? Bu kız suyla yapmış sunumunu.
Hiç mi su tüketmiyorsunuz?
ama ikram etti sonuçta.
Ya o hep eleştirdi ama mesela o o hiç soda içmiyor mu?
yok ben yok aslanım ben şey için dedim.
Yani bak şimdi su, hani soda tüketmeyenler olabilir ama su illaki tük- tüketilen bir şey yani kahvenin
Ee, kahve ben yok ben ben kahve içmiyorum.
Yani soda tercih ederim.
yanında. Oynadı direkt. Çünkü benim yaptığımın aynısını o da bana yapmaya çalıştı. Bir şeyi beğenmeye gelmemiş. Daha çok kısasa kısas yapacağını düşünüyorum.
Kısasa kısas yaptım. Normalde benim ikramı geri çevirme olayım yok ama kendisi iki gün boyunca bunu e, ısrarla dile getirdiği için ben de bugün ona e, onun ağzıyla cevap vermek istedim.
Şimdi evet canım.
Saimeciğim ben kah- kahve içmediğim için en azından e, sodayla ağzımı tatlandırayım dedim ama getirmek istemiyorsan yok istemiyorum artık, teşekkür ederim.
Tamam, getireyim o zaman.
Yok getirmek istiyor, ben mani oldum.
Evet.
Ha tamam yok aslanım zahmet olmaz.
Niye?
Eteklerinden doğru diyorsunuz.
Hayır, etekleriyle birlikte bir daha giderse yemin ediyorum ben akşam olacak, korkarım yani.
<laughs> Etekleri zil çala çala gitmesi <laughs> gerekiyor ama.
Kahvemizi nasıl içtiğimizi sorsaydın keşke. Bana acı geldi mesela.
Bak bu yorum olabilir. Bu olur.
Orta içiyorum ben.
Ben de
Bunu kabul edebiliriz.
Ama mesela ilk iki günde de bana sorulmadı.
Ama onlar merengiç
Ama onlar melengiçti ya.
Ama ben ekliyordum
kahvesiydi.
ama çedene de
Oldu onlara.
onlara.
zaten sap olması gerekiyordu o
Evet.
Onlar
yüzden.
Ama ben onlara
tatlıydı zaten.
Onlar
ekliyordum. Hayır,
Yok çedene,
tatlıydı.
ben acı buldum mesela ama bir şey söylemedim, tattım.
çedeneyi daha önce
Çünkü zahmet etmiş, yapmış yani o kadar.
çedeneyi daha önce tatmış mıydı?
Türk kahvesi ya, ondan dedim.
Közde Türk kahvesi bu arada kızlar bu.
Közde mi bu?
Eline sağlık.
Evet.
Közde yap. Fincanları kaça aldın?
Canım peçete var mı?
Getireyim istersen.
Sevin.
Bunu getir. Fincanları kaça aldın? Bir de...
Hemen geliyorum. Geldiğinde cevap versin olur mu?
Tamam oldu.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Sunumları nasıl buldunuz bu arada?
Aslanım peçete eksikti arkadaşım isteği üzerine
Sade.
Bir dakika.
Şık
göre.
Ben
aslında şık ama peçete olabilirdi.
ben bunları beğenmedim.
Şu biraz basit kalmış.
Evet, basit kalmış şu birazcık.
Evet.
Hmm, anladım.
Sunum güzel.
Model olarak bence.
Sunum güzel ya.
Fincanları şık.
Evet, fincanları şık.
Daha ne olsun?
Sunum güzel aslında.
Beğendim ben de. Sadece şey beğendim.
Hmm.
Bir de peçetemiz.
Fincanları şık, gel hayatım.
Evet.
Maşallah sen de kağıt havluyu getirmişsin.
Evet.
Evet.
Sen ruloyu istersen direkt buraya koysaydın.
Şöyle uzatayım. Yok hayatım, ben bu şekilde
Bugün çok arayacağız galiba.
Şöyle zaten daldırmışsın.
getiriyorum sana. Buyur canım, ister misin?
Ben istemiyorum.
Sağ ol canım.
Al.
Bir şey oldu olay.
Evet.
Ya dün yıldızlı peçetesine laf söylediniz. Şimdi buyurun kağıt havluyla.
Özür dilerim arkadaşım gerçekten.
Ben de aslanım, ben de çok güzel.
Artık masayı mı silersiniz, ağzınızı mı silersiniz bilemiyorum.
Benim peçetelerim de gayet güzeldi aslanım
Ya senin
Aslanım teşekkür ederim.
ama şu an kağıt havlu kullanıyorum.
peçetelerin de yavrum. Kağıt havlu.
Evet.
Hanımefendi.
Evet, unutmuştum
Keşke
Bır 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 yıldızları beğenmedin dün.
Aslı Hanım, o yüzden. <laughs> Ben beğendim, söyledim.
Dün beğenmişti arkadaşım.
Beğendin mi?
Evet. Hatta gül dökmüştüm başından aşağı.
Aferin.
Keşke birazcık örnek alsaymış.
<laughs> Evet.
Örnek alacağım kişi sen değilsin ama sen bilirsin.
Öyle mi? Görürüz.
Ya kötü bir şey değil ama ona bile laf sokabiliyorsun Saimeciğim.
Olabilir. Ben şu an onunla muhatap oluyorum ki.
Kötü bir şey söylemedi aslında ama yine bana da aynı şeyi yaptın da o yüzden söylüyorum.
Sen neden atladın ki? Yo, direkt onunla konuşmuştum aslında, ona söylemiştim.
Peki özür dilerim.
Aferin. Şimdi Saimeciğim toparlarsak gelinlerin hepsi sunumu beğendi. Peçeteni eksik buldular. Yanındaki çikolatalı biraz hani lokumlu, biraz hani zayıf buldular.
Çünkü ben e, Közde Türk kahvesinin yanında tabii ki de bu benim kendi tercihim ama hani arkadaşlarımın yanında çıkarmak istedim.
İkramını değil.
Hı.
E, beyaz çikolata ve e, sütlü çikolata tercih ediyordum. Arkadaşlarıma da öyle sunmak istedim belki beğenirler diye.
Evet.
İkramını değil. Şey, kaseyi beğenemedik biz.
Kaseyi mi?
Koydun. Şimdi bunu da niye koyacak kız değil mi? Biraz seni koruyayım ben.
Daha zarif şeyler var.
Yani çünkü daha minyon tipte bir koyacak bir şey bulamadığım için onlar vardı.
ama e, ben şuna da aslanım şuna katılmıyorum.
Söyle hayatım.
Zehra arkadaşımız en azından kendine ait bir şey yapmıştı. Ama burada iki tane, biri siyah biri beyaz zaten o da mavi. <laughs>
Mihriban siyaha bakıyor, Mihriban beyaza bakıyor.
Beyaza bakıyorum.
Acaba hangisini yesem diyor.
Yani
Sunumlukları bence basitti. Hazır bir şey koyması da hoşuma gitmedi.
genel anlamda güzel aslanım. Fincanı falan uyumlu.
Bence de.
Teşekkürler.
Ben kahve fincan takımının fiyatını öğrenmek istiyorum.
Onları ben bin iki yüz T L'ye aldım.
bin iki yüz T L. Bardakları öğrenelim.
Onları ben e, dört yüz T L'ye almıştım.
dört yüz T L'ye aldım.
Tepsileri ne kadardı?
Tepsilerim de üç yüz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Altı tanesi mi?
Hı hı.
Peki başka bir şey ekleyecek misiniz?
Hayır aslanım.
Salon yorumuna geçiyoruz.